Oğlum Atika burada.
Non başka bir yere mi taşındı? Ama bu nasıl olabilir ki? Peki nereye gittiğini öğrenebilir miyim? Bana söyleyebilir misin?
Bunu ben de henüz bilmiyorum. Ama Non söyledi. En kısa zamanda arayıp tam adresi verecekmiş. Ama bu birkaç gün sürebilir.
Şanon hapishaneden çıkmış öyle mi?
O bana hiçbir şey yapamaz. Beni asıl düşündüren sizsiniz.
Belki de bunca zaman hapis yatmış olmamın Atibet'le bir ilgisi var.
Canon! Non! Non!
ขอบคุณวันเวลาที่มีเธอเข้ามาให้รู้ว่าฉันโชคดี
Atika, Atika, iyi misin?
ที่พยายาม ด้วยกันมานาน
Bir şeyin yok ya. Sana yardım edeyim.
ดูยิ่งห่างไกล
İyisin değil mi?
Senin için yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.